Ben Ikea'ya sırf bu İsveç köfteyi yemek için gidenlerdenim. Yanına marmelat ekletip bol sosla yemeyi çok seviyorum. 8'li köfte tabağı 130 lira olmuş. Acaba annem bunu yapabilir mi diye düşünüp tadıma getirdim. Annem köftenin tadına bakıp deyip kolları sıvadı.
Ben bunu yaparım Yarım kilo kıymaya 1 su bardağı galeta unu, rendelenmiş soğan, yumurta, süt ve baharatları ekleyip güzelce yoğuruyorum. Sonrasında ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Köfteler dinlenirken sosunu hazırlamaya geçiyorum. 1 kaşık unu tereyağında kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ayrı bir tencerede soğan, kereviz sapı ve havucu kavuruyorum. 1 kaşık salçayı da ekleyip kavurduktan sonra önceden hazırladığım kemik suyunu ilave ediyorum. Ve hazırladığım miyaneyi içerisine ekliyorum. Bitki çayı süzgecinin içine defne yaprağı, top karabiber, kekik ve maydanoz sapı doldurup karışımın içine atıyorum. Tuzunu ekleyip kaynatıyorum. Sebzeleri ezmeden karışımı süzüyorum.
Kalan sebzeleri de annem çorbaya dönüştürdü. Tam bir ev ekonomisti.
Şimdi köfteleri kızartıp sunuma geçme zamanı.
Ben bir 8'li İsveç köfte alabilir miyim? Bol soslu olsun, yanında da marmelat olsun lütfen.
Hemen geliyor ablam.
Hanımefendi, elinizle koymanız ne kadar hijyenik. Eldiven takar mısınız?
Şşş, karışma. Al bakalım 8'li İsveç köfte. Bu seferlik bedava, ayağın alışsın. Vallahi benzemiş. Bundan sonra evde yapıp yiyoruz.
Köfte onlarınkinden daha yumuşak. Zaten burada önemli olan sosu. Sosu da gerçekten benzedi. Sosla uğraşmak istemezseniz hazırını da alabilirsiniz. Bu marmelatı biz oradan hazır almıştık. Çünkü bunun meyvesini bulamayız. Ama yanına farklı böyle ekşi marmelatlar da olabilir.